Bismillahirrahmanirrahim. Talim-i nazariyattan ziyade tezkir-i müsellemata ihtiyaç var. Zaruriyat-ı dini, müsellemat-ı şer'i, kulüplerde hasıldır, ihtar ile huzuru, tezkir ile şuuru. Matlup da hasıl olur. İbare-i Arabi, on sene sonra gelen bir hadiseyi hissetmiş, mukabeleye çalışmış. Daha ulvi ediyor tezkiri hem ihtarı. Onun için Cuma'da hutbe-i Arabiye zaruriyatı ihtar, müsellematı tezkir, maal kifaye olur onun tarzı tezkiri. Nazariyatı talim onda maksut değildir. Hem İslam'ın vahdani simasında şu Arabi ibare bir nakş-ı vahdettir, kabul etmez teksiri. Hadis der ayete, sana yetişmek muhal. Hadis ile ayeti muvazene edersen, bilbedahe görürsün, beşerin en beliği, vahyin de mübelliği, o dahi bali olmaz belagat-ı ayete. O da ona benzemez. Demek ki lisan-ı Ahmedi'den gelen her bir kelam, her dem onun olamaz. İcaz ile beyan, i'caz-ı Kur'an. Bir zaman rüyada gördüm ki Ağrı Dağı altındayım. Birden o dağ patladı, dağ gibi taşları aleme dağıttı, sarstı cihanı. Füceten bir adam yanımda peyda oldu. Dedi ki, İcaz ile beyan et, icmal ile icaz et, bildiğin enva-ı icazı Kur'an'ı. Daha rüyada iken tabirini düşündüm. Dedim, şuradaki infilak, beşerde bir inkılaba misal. İnkılapta ise elbet Hüdayi Furkani her tarafta yükselip hem de hakim olacak. İcazının beyanı zamanı da gelecek. O saile cevaben dedim, İcaz-ı Kur'ani yedi menabi-i külliyeden tecelli, hem yedi anasırdan terekküp eder. Birinci menba, lafzın fesahatından selaset-i lisanı, nazmın cezaletinden, mana belagatından, mefhumların bedaatından, mazmunların beraatından, üslupların garabetinden birden tevellüt eden barikayı beyanı. Onlarla oldu mümteziç, mizacı icazında acip bir nakş-ı beyan, garip bir sanat-ı lisani.
Tekrarı hiçbir zaman usandırmaz insanı. İkinci unsur ise, umur-u kevniyede gaybi olan esasat, ilahi hakayıktan gaybi olan esrardan, gaybi-i asumani, mazide kaybolan gaybi olan umurdan, müstakbelde müstetir kalmış olan ahvalden birden tazammun eden bir ilmül guyub hızanı. Alemül guyub lisanı, şehadet alemiyle konuşuyor erkanı, rumuz ile beyanı, hedef nev-i insani, İcazın bir lem'ayı nurani. Üçüncü menba ise beş cihetle harika bir camiyet vardır. Lafzında, manasında, ahkamda, hem ilminde, makasıdın mizanı. Lafzı tazammun eder pek vasi ihtimalat, hem vücuhu kesire ki, her biri nazar-ı belagatta müstahsen, Arabiyece sahih, sırrı teşri'i layık görüyor anı. Manasında meşarib-i evliya, ezvak-ı arifini, mezahib-i salikin, turuk-u mütekellimin, menahici hükema, o icaz-ı beyanı birden ihata etmiş, hem de tazammun etmiş. Delaletinde vüs'at, manasında genişlik. Bu pencere ile baksan, görürsün ne geniştir meydanı. Ahkamdaki istiab, şu harika şeriat ondan olmuş istinbat, saadet-i dareynin bütün desatirini, bütün esbab-ı emni, içtimai hayatın bütün revabıtını, vesail-i terbiye, hakayık-ı ahvali birden tazammun etmiş onun tarzı beyanı. İlmindeki istirak, hem ulûm-u kevniye, hem ulûm-u ilahi, onda meratibi delalat, rumuz ile işaret, sureler surlarında cem etmiştir cinanı. Makasıt ve gayatta müvazenet, ittirat, fıtrat desatirine mutabakat, ittihat, tamam müraat etmiş, hıfz eylemiş mizanı. İşte lafzın ihatasında, mananın vüs'atında, hükmün istiabında, ilmin istirakında, muvazene-i gayatta camiyeti pürşanı. Dördüncü unsur ise her asrın derece-i fehmine, edebi rütbesine, hem her asırdaki tabakata, derece-i istidat, rütbe-i kabiliyet nispetinde ediyor bir ifaze-i nurani.
Her asra, her asırdaki her tabakaya kapısı küşade. Güya her demde, her yerde taze nazil oluyor o kelam-ı Rahmani. İhtiyarlandıkça zaman Kur'an da gençleşiyor. Rumuzu hem tavazzuh eder, tabiat ve esbabın perdesini de yırtar o hitab-ı yezdani. Nuru tevhidi her dem her ayetten fışkırır. Şehadet perdesini gayb üstünden kaldırır. Ulviyeti hitabı dikkate davet eder. O nazarı insanı. Ki o lisanı gaybdır, şehadet alemiyle bizzat odur konuşur. Şu unsurdan bu çıkar, harika tazeliği bir ihatayı ummani. Tenisi ezhan için aklı beşere karşı ilahi tenezzülat. Tenzilin üslubunda tenevvü'ü munisliğidir, mahbubu insücanı. Beşinci menba ise nakil ve hikayatında, ihbar-ı sadıkada esasi noktalardan, hazır müşahit gibi bir üslubu bedi-i pürmeani naklederek, beşeri onunla ikaz eder. Menkulatı şunlardır: İhbar-ı evvelini, ahvali ahirini, esrar-ı cehennem ve cinanı, hakaik-ı gaybiye, hem esrar-ı şehadet, serair-i ilahi, revabıt-ı kevniye dair hikayatıdır. Hikayet-i ayani ki ne vaki reddeylemiş, ne mantık tekzip etmiş. Mantık kabul etmezse redde bile edemez. Semavi kitapların ki matmahı cihani, ittifaki noktalarda müsaddikane nakleder, ihtilafi yerlerinde müsahhihane bahseder. Böyle nakli umurlar bir ümmiden suduru harikayı zamani. Altıncı unsur ise mutazammın ve müessis olmuş dini İslam'a. İslamiyet misline ne mazi muktedirdir, ne müstakbel muktedir. Araştırsan zaman ile mekanı. Arzımızı senevi, yevmi dairesinde şu hayt-ı semavidir, tutmuş da döndürüyor. Küreye ağır basmış, hem dahi ona binmiş, bırakmıyor isyanı. Yedinci menba ise şu altı menbadan çıkan envar-ı sitte birden eder imtizaç.
Ondan çıkar bir hüsün, bundan gelir bir hads, vasıtayı nurani. Şundan çıkan bir zevktir, zevk-i icaz bilinir, tabirine lisanımız yetişmez. Fikir dahi kasırdır, görünür de tutulmaz o nücum-u asumani. on üç asır müddette meylü't tehaddi varmış Kur'an'ın adasında, şevki taklit uyanmış Kur'an'ın ahbabında. İşte icazın bir bürhanı. Şu iki meyl-i şedidle yazılmıştır meydanda, milyonlarla kütüb-ü Arabiye gelmiştir kütüphane-i vücuda. Onlar ile tenzili düşerse bir mizanı, muvazene edilse, değil danayı bimüdani, hatta en ami adam göz kulakla diyecek, bunlar ise insani, şu ise asumani. Hem de hükmedecek, şu bunlara benzemez, rütbesinde olamaz. Öyleyse ya umumdan aşağı, bu ise bilbedahe malum olmuş butlanı. Öyleyse umumun fevkindedir. Mazmunları o kadar zamanda kapı açık, beşere vakfedilmiş, kendine davet etmiş ervah ile ezhanı. Beşer onda tasarruf, kendine de mal etmiş. Onun mazmunları ile yine Kur'an'a karşı çıkmamış. Hiçbir zaman çıkamaz, geçti zamanı imtihanı. Sair kitaplara benzemez, onlara makis olmaz. Zira yirmi sene zarfında müneccemen hacetlere nispeten nüzulü, müteferrik, mütekatı bir hikmet-i Rabbani. Esbab-ı nüzulü muhtelif, mütebayin, bir maddede es'ile mütekerrir, mütefavit, hadisat-ı ahkamı müteaddit, mütegayir, muhtelif, mütefarik nüzulünün ezmanı. Halat-ı telakkisi mütenevvi, mütehalif, aksam-ı muhatabı müteaddit, mütebayit, gayat-ı irşadında mütederriç, mütefavit. Şu esaslara müstenit binaı hem beyanı, cevabı hem hitabı. Bununla da beraber selaset ve selamet, tenasüp ve tesanüt kemalini göstermiş. İşte onun şahidi fenni beyan, maani.
Kur'an'da bir hassa var, başka kelamda yoktur. Bir kelamı işitsen, asıl sahibi kelamı arkasında görürsün, ya içinde bulursun. Üslup, ayine-i insani. Ey sail-i misali, sen ki icaz istedin, ben de işaret ettim. Eğer tafsil istersen, haddimin haricinde. Sinek seyretmez asumanı. Zira o kırk enva-ı icazından yalnız bir tekini ki cezaleti nazmıdır, işaretül icazda sıkışmadı tibyanı. Yüz sahife tefsirim ona kafi gelmedi. Senin gibi ruhani ilhamları ziyade, ben istiyorum senden tafsil ile beyanı.